Mesela herkesin bir uğru vardır. Ben mesela maça çıkarken tuhaf bir şey yapardım, onu söylemem.
Evet.
Adam maça çıkarken
Hocam ne yapardın?
Bir dakika.
kolye öpüyor.
Doğru söyle. Hocam söyle.
<laughs> Bir Allah aşkına
Söyleyemem.
Şimdi bin dokuz yüz doksan altı Romanya İspanya maçına çıkarken ne yaptın?
söyle hocam. Allah aşkına. Söyle hocam. Hocam. Ne yaptın?
Her maça ya, sadece Romanya değil, amatör küme maçına da.
Her maça ne yapıyorsun? Hocam ne yapıyorsun Allah aşkına?
İkinci lig, üçüncü lig maçı.
Söyle Allah aşkına ne yapıyorsun?
Söyleyemem.
Ya söyle ya, bizi izliyor.
Söyleyemem.
Söyle hocam.
Seyircilerimize şey ya hocam ya, bizi izleyen insanlar merak ediyor ya.
Şey, ya daha söyleyemem beyler.
Söyle hocam,
O kadar da rahat değilim ben ya.
Allah aşkına ne
söyle
Ben
yapıyorsun ya maça çıkarken?
hocam.
muhafazakar bir adamım. Yani adam kimisi kolyesini öper, iyi bir hatırası vardır.
Abi ben kafayı taktım maça.
Ne bileyim, kimisi sağ ayakla basar, kimisi bilmem ne yapar.
<laughs>
Ne yapar?
Biraz sonra transferi açıklayacağız.
Maça çıkarken.
Ya Rasim normal insan gibi gülsene ya. Ya bana sarılırsın. Ha, sarılarak gülmek zorunda mısın ya? Ha bana sarılarak niye gülüyorsun ya?
Lan bu ne yaptı? Ne yaptı bu?
Hocam Allah aşkına sen bir şey ya çok hayal.
Ya niye sarılarak gülüyorsun ya?
E ne yaptı?
Allah Allah ya.
Maça çıkarken bir insan ne yapar ya, ben de merak ettim Ahmet hocam.
Ya üstün başı mahvettin ya.
Mesela bu liseden kalma bir alışkanlıktır.
Çekiştire çekiştire.
Büyük önemli sınavlara girerken, üniversite daha sonra işte hakemlik yıllarımda
Efendim hocam?
E, o pirinç mirinç hocam.
her türlü maça çıkarken bunu yaparım.
Sen ne, ne yapıyorsun sen hocam mesela?
Ne hocam ne yapıyorsun?
Söyleyemem,
Uğur'un ne?
Ya
söyleyemem.
İşte söylemiyor ya.
söyleyemem. RTÜK kapatır diyor, muhafazakar bir adamım diyor.
RTÜK niye kapatsın?
Söyleyemem.
Ne alakası var canım?
Hocam ne yapıyorsun ki ya? Maça çıkarken insan ne yapar ya?
Öyle bir şey değil.
Ya
Kur'an okuyordur abicim.
Ya
Ben
söyleyemem kardeşim ya.
fantazi, akrobat.
genellikle tünelden çıkarken sağ ayağımla basmaya.
Kur'an öpüyordur.
Dua edersin, Rab,
Kur'an öpüyordur, Kur'an
He,
Rabbi
öpüyordur, Kur'an öpüyor.
he, he,
yessir ve la tuassir dersin, bilmem ne.
Kardeşim her kimisi dua eder, çok kimisi
aynen öyle. Evet.
Kur'an.
muskasını öper, kimisi kolyesi, kimisi de
Aynen öyle.
Kimi istaroz çıkartır.
benim yaptığımı yapar.
Sen ne yapıyorsun?
Ha. Ya söyleyemem de.
Söyle Allah aşkına söyle.
Apo, vallahi
Söyle
Vallahi söyle ya.
söyleyemem ya.
hocam.
Ya yok.
Allah aşkına söyle dedim. Ant verdim ya.
Hocam son bir, son bir, son bir şeyi mi bırakırsın?
Ya hocam soyunma odasında mı yapıyorsun, sahaya çıkarken mi yapıyorsun?
Ha nedir?
Soyunma odası.
Soyunma odasında mı? <laughs> Kesin.
Ya sen niye böyle?
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Hoca diyor ki soyunma odasında kimsenin söyle, kimseye
Kesin ha.
İyi de Ertem artık belli oldu.
söyleyemediğim bir şey var. Hayır ne, ne yapacak? Neresini öpecek hoca ya? Ne diyorsun
Ne peki ne bu ya bir de?
Tövbe tövbe yapmayın arkadaşlar.
Allah'ını seversen ya? Hayır ne alakası var ben anlamadım.
Ya ayıptır beyler ya.
Elini öper, kolunu öper,
Sulandırmayın ya.
E o zaman söyler kardeşim.
eşinin fotoğrafını öper, kızının fotoğrafını öper.
Tamam da söyler bunu.
Ne var bunda?
Bu ayıp bir şey mi? Söyleyemedi.
Ya söylemek istemiyor belki.
Söylemediğine göre
Belki yayına çıkarken hala, bak belki yayına çıkarken hala öptüğü bir şey vardır yani. Oğlum ne oluyor sana ya?
ağlıyor bu ya.
RTÜK'ten izin alın. RTÜK yazdı bana izin versin. Sonra başımız derde giriyor.
Ben anladım, ben anladım.
Haftaya açıklarım ama RTÜK'ün izin vermesi lazım.
Ben anladım.
Ertem ne zaman bitecek bu parera?
Of hocam, hocam, hocam her maç öncesi yapar mıydın ya?
Biraz da bitti.
Her maç öncesi.
Oo!
Parera bitti mi baba? Ya niye ağlamıyorsun oğlum? Niye ağlamıyorsun? Delirtme bizi ya.
Her maç öncesi yaparmış.
Ya dur.
Ya anlamadınız mı hala ya?
Ya sen Hikmet Karaman, Hikmet Karaman gibisin ya.
Her maç öncesi yaparmış. Ya Ertem. Saflık yapmayın.
Ya Ertem.
Her maç öncesi soyunma odasında yapardım diyor.
Senin kalbin var ya, kalbin.
Yaparmış. Abi yapmayın.
Seni yarın kalp doktoruna götüreceğim ya.
Ya dedi
Sulandırmayın abi yapmayın.
Var mı tanıdığınız ünlü
dedi.
Erto hadi değişik bir şeye
cerrah, ünlü, ünlü kalp doktoru?
Sen niye abi?
gir ya.
Sen niye Ahmet Çakar'a saygı duymuyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Kim ya?
Ahmet Çakar sen her maç öncesi yapardım diyor.
Ya Ahmet ben biliyorum ne yaptığını ya, yapma ya.
Oo, ne yapar, nasıl yapardın?
Kur'an öper abi, bilmem duasını eder hoca ya.
Ne ya dua eder.
Adam RTÜK kapatır diyor.
Kardeşim dua edersin, niye bunu söylemiyorsun ya?
Dua etmek RTÜK.
Ya söylemeyin, siz de yorum yapmayın. Ben söylemeyeceğim.
Ya ne üstüne gidiyorsunuz?
Tamam yorum yapmıyoruz.
RTÜK'ten izin alın. Yazılı izin ama. Haftaya burada çatır çatır anlatayım.
Abi bakın ufacık esprileri, ufacık esprileri
Hala diyorsun Kur'an'ı öperdi. Ne alakası var? RTÜK din düşmanıdır.
Abi.
hemen sulandırıyorsunuz. Aynı geçen sene de şey yaptı. Mala vurmayı. Bir anda bir şey varmış gibi falan filan.
Oh! Yapma.
Mal avurma,
Mala.
Abi bir
apostrof
He mala.
dakika bir şey
Hayır
mal avurma.
söyleyeceğim.
abi o maladır abicim o.
Kardeşim sen öyle
Sıva, o sıvı
Ya biz.
sen öyle
aletin üzeri o
Aynen.
diyorsan
maladır o.
Ya biz.
Abdülkerim Durmaz yerde yuvarlandı o geçen sene.
Yapmayın.
O
Evet aynen öyle.
Yapmayın arkadaşlar ya.
zaman bir şey olmasa koskoca Karagümrüklü elli yaşında Abdülkerim Durmaz yerde yuvarlanmaz, doğru
Her şeyi Alındırmayalım ya.
Ya bizi enayi mi zannediyor bunlar ya?
mu?
Biz ki iki bin
Ertem bu dayı başı ne ya,
Birileri
yedi ya
dayı başı?
bana vurmak diyor normal.
Dayı başına geleceğim Sinan abi.
Öbürü diyor her her maç öncesi soyunma odası kapanır yapardım diyor.
Fenerbahçe tamam. Ya bir şey demiyor adam ya, tamam. Yeter Rasim, yeter Rasim.
Ya söyledi kardeşim.
Rasim yeter ağacım.